Bu laptopun olayı, elektronik atığa ve tamir edilemeyen cihazlara karşı bir duruş sergilemesi. Kullanıcıya inanılmaz bir kontrol veriyor. Birinci tamamen değiştirilebilir grafik kartı, GPU, bu en büyük özelliği. Laptopun arkasında genişletme yuvası, Expansion Bay adında dev bir modül var. Buraya ister AMD Radeon RX 7700S gibi güçlü bir harici ekran kartı takabilirsin. İstersen, ve bu inanılmaz, ileride çıkacak yeni GPU modüllerine yükseltebilirsin. En son Nvidia GeForce RTX 5070 modülü duyuruldu. Ya da ekran kartına ihtiyacın yoksa, o yuvayı boş bir modülle kapatıp daha ince ve hafif bir laptop olarak kullanabilirsin. İkinci özelleştirilebilir klavye ve giriş alanı. Input Deck, klavye alanı tamamen sana ait. Klavyeyi ortaya mı istiyorsun? Tamam. Sağ tarafa bir numpad, sayısal tuş takımı mi eklemek istiyorsun? Ekleyebilirsin. Numpad yerine makro tuşları veya renkli LED paneller mi istiyorsun? Onları da takabilirsin. Üçüncü değişatokuş portlar, Expansion Cards, laptopun yanlarındaki portları sen seçiyorsun. 6 adet yuva var. İhtiyacına göre bugün bana 3 tane USB-C, 2 tane USB ve 1 HDMI lazım deyip kartları takabiliyorsun. Dördüncü yüksek tamir edilebilirlik, iFixit gibi tamir edilebilirlik sitelerinden 10 bölü 10 puan alıyor. Her parçası, anakart dahil, kolayca sökülüp değiştirilebiliyor. Framework, her parçanın yedeğini satıyor. Beşinci güçlü performans tüm bu modülerliğin yanında, AMD Ryzen 9 7940HS gibi güçlü işlemcilere ve 16 inç, 165 Hz, yüksek çözünürlüklü harika bir ekrana sahip.